Bugün sizlerle birlikte yeni bir Brawl Stars videosuyla karşınızdayız. Bugün ben Zeynep'le Leon'u bin kupa yaptık. Zeynep de yanımda şu an.
Merhaba arkadaşlar.
Şimdi Zeynep'in hesabına baktığımızda Zeynep de Spike'la Edgar'ı o bin kupa yaptı. Şimdi Gale'ı yapmaya çalışıyoruz. Gale'ı bir türlü yapamadık. Atıp geliyorum. Ben hesabımı böyle yaptım. Şimdi arkadaşlar sizinle beraber tekrardan bir Leon'la oynamak istiyorum. Tek başıma arkadaşlar. Tek başıma bir Leon'la video atacağım. Maçımıza başlıyoruz arkadaşlar. Savaşçılar böyle geliyor. Kanka bir baksana. Hiç kimsenin adı. Karakter yok. Karakter yok.
Arkadaşlar bugün ne oluyor? Bir sürü bug bulduk biz bu arada arkadaşlar.
Evet. Ne oluyor anlamıyorum. Bir tanesinde karakter yok. En üstte gizemli var. Hiç kimsenin de adı yok. Video böyle tek başına girince tek tek hesaplaşmada hiç kimsenin böyle adı olmuyor ve birisi karakter seçmemiş.
Arkadaşlar ben bu videoyu editleyip geliyorum.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Bu arada bana çok fazla dalaştılar. Birazcık uzun sürebilir. O yüzden videoyu durdurup tekrardan geleceğim. Hesaplaşmaya doğru kalırız. Bu arada ben bunları halledene kadar siz de videoyu, siz de kanala abone olup like atmayı unutmayın derken öldük. İnternet çekmedi. Neyse, eksi beş. Hadi be, bin kupadan düştü. Bu arada kulübümüze gelebilirsiniz. Ee, hmm, ismini söyle. Ar- arkadaşlar arkadaşımız ne ara bu kadar mesaj atıyor? Kulüpte bir tane Master diye bir arkadaşımız var. Bu da e, yanlışlıkla hem şeyden hiper şarj şeyini aldı. E, fırsat paketini aldı. Yanlışlıkla. Bir de Brawl Pass Plus aldı. Şimdi Mortis'i bin kupa yapmaya çalışıyor. Bu arada kulübümüze gelebilirsiniz. Bence hızlıca gelin kulübe. Yoksa e, iki kişi kaldı sadece. Bence hızlıca gelin kulübe. Şöyle gördüğünüz gibi kulüp etiketi de var. Edebiyat yazı böyle görebilirsiniz. Şimdi Zeyb'e da bakıyoruz. Zeyb'e da oyunda değil. Zeynep şu anda kanalına video yüklüyor arkadaşlar. Biz de o sırada ne yapalım?
Arkadaşlar videoyu iki saniyeliğine falan durduracağım. Bir işim çıktı, hemen geliyorum. Arkadaşlar videoyu geri döndüm. Bu arada arkadaşlar e, oyuna yeni bir güncelleme geldi. Güncelleme de eskidenki Melek ve Şeytanlar sezonu geri geldi. Bu Melek Şeytanlar stratejileri falan gerçekten çok güzel. Yani işe yarayan bir şeyler geliyor. Ee, e, en güzeli de Elmis sekiz bit ve Kara Melek Edgar. Kara Melek Edgar da hiper şarj kostümü olduğu için en iyi kostüm bu. Ve hiper şarj kostümleri geri döndü. Bu arada e, bu kadar şanslıysanız e, Melek strategilerinden size etkinlik kostümü atabilirim. Bana mesela Fedai Meg attı. Fedai Meg verdi bana. Sizin de şansınız olursa belki size de verebilir. Zeynep'e de verdi mesela. Kulüpte bir şeyler var. Emzimin bir kupa olmasına yardım eder misin? Bizim kulübümüze gelebilirsiniz bu arada. Sadece iki kişi kaldı. Bence gelin. Yani kulüp çok aktiftir. Küfür yasak. Mega kupa kasma zorunlu. Yüksek kupalılar yardımcı, düşük kupalı olanlar kıdemli üye olacaktır. beş gün girmeyen atılır arkadaşlar. Ee, şimdi ben bir, bir e, düşük kupamla oynayacağım. Düşük kupalı olarak e, Star Melek Star Hediyesi açacağım için e, Mortis oynayacağım. Ya da e, ya da tamam. Mortis'te tek hesaplaşma oynuyorum. Korkarak da oynuyorum. Yani böyle büyük savaşçılar da gelebilir, bilemiyorum. Şu anda maçımıza başladık derken arkadaşlar Ali'ye bakın. Ali'ye bakın. Çok zor savaşçılar geliyor ya. Bıktım. İkide bir de büyük savaşçı, ikide bir de büyük savaşçı. Bir de Ali gördünüz mü ya? Neydi o? Şu ortadaki yükleri hızlıca alalım. Hemen alalım hiç kimse yokken. Hadi. Aha. Şey geldi. altı, yedi, sekiz yük olduk. Şu yükleri hızlıca alabilirsek olduk. yedi sekiz olacak. İki tane daha alırsak. Şurada Tara oynamıyor. Tara oynamıyor, güzel.
Tamam. dokuz yüz olduk arkadaşlar. Şuradaki yük almadı değil mi? Şey de almış. Arkadaşlar turu kazandım. Birinci oldum. Çok iyiydik. Hemen girsin. Şimdi Melek Stratejisi açıyoruz. Birincisi çok hızlı açıldı. Sizin şansınız da yavaş açılıyor birazcık. Oyuncu simgesi, oyuncu rozeti verdi. İyi. Evet arkadaşlar. Şimdi sizinle beraber bir bug oluşturacağız. Şöyle görünmez bug'ı var arkadaşlar. İlk başta Janet'la yapalım. Bu uçan kara yukarıda uçan karakterler oluyor. Mesela Janet gibi. Size iki tane göstereceğim Janet'la ilgili. İlk başta bakın göstereyim mesela. Hemen şuradan. Birinciyi burada direkt gösteriyorum. Burada hiper şarj basıyorsunuz, ultisini kullanıyorsunuz. Bakın. Siz kendiniz gibi götürüyorsunuz. O kendisi yürümüyor. Yani Supercell böyle bir şey getirmiş. Ve biz de bunu YouTube'da gördük arkadaşlar. Şimdi şöyle bir şey de var. Görünmezlik. Bakın görünmeziz. Bizi göremiyorlar. Crow'da da oluyor aynısı. Crow'u da gösterelim. Hemen şuradan Crow. Nerede Crow? Burada. Bu arada sizin kaç karakteriniz var ve kaç kupasınız? Yorumlara yazmayı unutmayın. Şimdi size Crow'u da gösteriyorum. Şuna birazcık vuralım. Görünmez oluyoruz. Şimdi arkadaşlar sizinle beraber Zeynep'le V S atacağız arkadaşlar. Bakalım nasıl olacak. Şimdi ilk başta Zeynep'i çağıralım. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Yar- yardıma gerek duyarsanız hemen bize yorumlara yazmayı unutmayın. Like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Hepinize görüşmek üzere.